Daha hiçbir şey çıkmıyor.
Sus. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız.
Evet.
Roblox'umuzda arkadaşlar hala bir şey yani ilk oyunumuz Roblox, yani ilk, ilk defa yani Roblox oynuyoruz şu an sizlerle birlikte. Yoksa ben sizden önce herkese oynadım resmen. Şimdi ilk başta kafamda kurdum ve bu oyunu seçtim. O zaman oyunumuza geçelim. Oyunumuza geçtik arkadaşlar dermişim, daha geçememişiz. Ben de geçtik zannediyorum arkadaşlar. <laughs> Şimdi arkadaşlar doğduk. Şu an şuradan bakayım. Oyun tam yüklenmemiş. Tam yüklenmedi. Ama yine de buraya geçeceğim. Böyleyim arkadaşlar. Nasıl e, Robux veren oyunları bana söyler misiniz Roblox'tan? Ben çünkü e, yani bilgilerini bilmiyorum tam olarak. Para istiyorlar. İşte onun için diyorum. En son gideceğiz buralara arkadaşlar. Merak etmeyin. Bu oyunu seçmiş arkadaşlarım. O zaman oyunumuza başlayalım. Şu yukarı tırmanmayı planlıyorum ben. İçimden. <laughs> Arkadaşlar tamam mı? Tamam değil. Çünkü daha tırmanamadım. Oha ya, tırmanamıyorum. Gıcık kaptım. Ah ah. Ya neden bana böyle bir şey oluyor? Ha, amına koyayım ya. Tövbe tövbe tövbe. Bir de çıksam. Neden böyle çıkamıyorum? Ya atladım. Tövbe tövbe ya. Ben bir daha böyle bir oyuna girmeyeceğim. Şimdi arkadaşlar biz kalanları izleyeceğim ama süre varsa. Aa, kalanlar da zaten en yukarıda. Bakın en yukarıda görüyorsunuzdur. Bu ne la? Ben bunu nasıl kapatacağım? Ya nasıl kapatacağım bunu? Heh, kapattım arkadaşlar. Şu taraf tamam. Şimdi bir tane de oyun seçtiler galiba arkadaşlar. He, seçmemişler. on sekiz on yedi diye gidiyor. Arkadaşlar şimdi buralara bakacağım ben böyle yavaşça. Daha az zamanımız kaldı. Böyle görüyorsunuz. Tamamdır. Oyun başladı zaten. Şimdi arkadaşlar bunun en yukarısına tırmanacağız. Tırmanacağız derken nasıl tırmanacağız benim de fikrim yok. Ha, şu taraftan gitmeyi planlıyorum arkadaşlar. E, şu delikten işte. Ama az kaldı. Anneye öleceğim, öleceğim arkadaşlar. E, size Allah rahmet eylesin bana. Siz de dualarınızı <laughs> şaka şaka arkadaşlar. Gidiyorum burada. Ana ben böyle kaldım ki. Ha, yardım edin arkadaşlar. <laughs> En yukarıya kim gitmiş acaba? Sorabilir miyim? Sorabilir miyim acaba? Te.
Hmm, öldüm. Allah'tan iyi öldüm ya. Aa, ikinciyim arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ay ne yapıyorum ben. Kaldığımız yerden böyle bakalım. Böyle böyle. Burada bir şey var işte. Bilmiyorum ne olduğunu. Nyam nyam nyam. En son şu tarafa gidiyoruz arkadaşlar. Böyle şeyler var. Böyle. Bu ne? Bu ne? <laughs> Burada da sandığımız var. Arkadaşlar burada böyle ah böyle şeylerimiz var. Burger falan. Pizza, taco. Böyle şeylerimiz var. Böyle şeylerimiz var işte. Zaten oyunda başladı. Bu oyunu seçmişler. Libari. Yani böyle demişler Libari diye. Şimdi yukarı tam çıkmaya çalışacağım. Buradan ama çıkmaya çalışacağım. Oha bu ne? İçinde kaldım. Oha. Heh, tamam. Aa, kaybettim arkadaşlar. Allah rahmet eylesin yine. En yukarı çıkana helal olsun ya. Oha en yukarı çıkmışlar. Aa, havaya gidiyorum arkadaş resmen. Oha ya. Patladı. İşte aldım. Geri dönelim. Bu arada bu oyunu ne kadar oynayacağım bilmiyorum. Lan ben öldüm diyor. Bir şeyler diyor. Muslah falan. <laughs> Hormonlu muslah diyor. <laughs> Kim acaba bunlar ya? Allah. Ben de Turkish yazayım mı? Turkish ya yazmayayım ya, az kalmış zaten. Ah. Ya tamam, boş bir şey göndereyim işte. Sonra da silinmiyor. Oh. He, Turkish yazayım. <laughs> Turkish. Turkish. Tur Turkey yazayım ya. Turkey. Ya ay çok kötü yazdım. <laughs> Turkey. Turkey. <laughs> Aa çok güzel. Şu en tepeye gördünüz mü? Oraya tırmanacağım bak şuraya. Ama inşallah. Allah izin verirse tırmanacağım. Ama Allah izin verebilir belki ya da izin veremez. Arkadaşlar ilk defa böyle, bu oyunların daha fazla gelmesini istiyorsanız ya da hangi oyunu oynayacağımı e, demek istiyorsanız ben e, istediğiniz oyunlara girerim arkadaşlar. Arkadaşlar istediğiniz bir oyun var mı? Yorumlara yazın. Oyun oynarım yani. Kaç kere dedim de neyse. <laughs> Sizin için dedim. Buradan atlayayım mı arkadaşlar şuraya? Bacaya falan. Aa, oraya çıkmışlar. <gasps> İçine çıkabiliyor şu ben bir buldum. on altı on beş tamam, dayanabilirim kanka. Tövbe. Ay. Hayır. Hayır.
Sana alkış. Ya üç ya iki böyle gelmiş Türkiye diyorum ben de hala tövbe. De boş verin ya. Dırırın, dırırırırın, dırırırırın. <laughs> Aa, beni geçmişler. Yusuf Pro da ikinci olmuş. Ay ay iki, evet ikinci olmuş. Ben dördüncü olmuşum. Şu en yukarıya tırmanacağım yine. En yukarıya. Allah izin verirse yine de. Bana cevap vermezler değil mi? Türkiye dedim de. <gasps> Aşağı düştüm. Aa! Tövbe birden. Arkadaşlar ben bir Türkiye'yim. Bana yardım edin. Ben Türkiye. <gasps> Aşağı yuvarlandım resmen. Arkadaşlar tövbe ya. Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Bu da arkadaşlar bir oyun daha oynayacağım ve serimiz bitecek. He Türkiye. He Türkiye demiş lan, ben öldüm. Lan diyor, tövbe bismillah. Türkiye, evet Türkiye diyeceğim. Türk. Türk'üm diyeceğim. Türk'üm işte. Arkadaşlar başkalarının üstüne tırmandım ve görüntüm. <laughs> Tövbe ne diyor bunlar? İyi bro sen gibi. Hepsi Türk mü buradakilerin? Bu arada e, ben benimle arkadaş olmak isteyen istek gönderebilir. Adım Mira altmış bir dört yüz elli beş. Yine söyleyeyim işte. Şu en yukarı tırmanacağım yine. Bekliyorum. Ya tırmanamıyorum ya. Bu oyun benim çarıma çıktı resmen şu an. Arkadaş! Benim bir sıkın, sıkıntım mı var bu oyunda? Sorabilir miyim acaba? Bu da sonu bir tane kazanayım arkadaşlar. Oyunum o kadar olacak. <laughs> Son oyunum dedim de neyse. Evet arkadaşlar ya son oyunum olsun. Arkadaşlar bu serinin daha fazla gelmesini istiyorsunuz diyecektim de bir yeri göstermeyi unuttum. Şurada parkurumuz var. Bu parkurda yapalım, bitirelim. Bu arada oyunu oynayabilirsiniz. Zemin, zemin, zemin love işte oyunun adı. Zemin lava işte böyle arkadaşlar bu da. İşte buradan geçiyorsunuz, bir şey olmuyor işte arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar. İşte arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Tabii kapatabilirsem. Bay bay.